Ya bir insana da çok gerekli altında olsun. Bir şey bir şey olur.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz.
Ayakkabı.
Sizler için A T V'nin sevilen dizisi Adı Sevgi'den yine muhteşem kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizi herkes tarafından sevilen muhteşem bir yapım ve ben de tabii ki yepyeni muhteşem diziden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yapmaya devam ediyorum. Sizler için yeni bölümden gelen bu set görüntüleri inanıyorum ki bir hayli ilgi çekici. İşte Volkan ve Zeynep'in kamera arkası tatlı görüntüleri. Adı Sevgi dizisi pazar akşamlarına damga vurmaya devam ediyor. Herkes bu diziyi çok beğendi. Oldukça güzel, e, konusu ve güçlü bir kadrosuyla ekranlara gelmeye devam edecek. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.